Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Nisan iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Öncelikle Güneş bu ay dokuzuncu evinizde olacağı için uzak yerlere olan ilginiz ve içinizdeki böyle macera güdüsünün biraz daha harekete çekice, geçeceğini söyleyeyim. Ee, bol bol böyle yolculuk yapmak, em, ya da il değiştirmek ya da ili de geçtim yurt dışı seyahatlerine çıkmak isteyebilirsiniz Nisan ayı boyunca. Aynı zamanda yeni bir dil öğrenmek, e, ya da mevcut dilinizde biraz daha böyle, e, profesyonelleşmek, e, sizin için uygun olabilir Nisan ayında yine. Şimdi uzun mesafeli veya uluslararası seyahat için potansiyeller çok fazla dedim. E, şimdi eğer hani bu ay yapamayacaksanız bile yoğunluğunuz nedeniyle en azından bu ay önümüzdeki aylarda yapacağınız seyahatleri de planlayabilirsiniz. Tabii Güneş'in dokuzuncu evinizdeki hareketi ruhsal çalışmaları biraz daha ön plana çıkarabilir. Yani ibadet etmek, işte ruhsal çalışmalar yapmak, meditasyon yapmak, manevi yönünüzü biraz daha kuvvetlendirecek aktivitelerde bulunmak sizin için biraz daha önemli olabilir. E, astroloji, numeroloji gibi bir takım böyle, e, hobilere de biraz daha eğilebilirsiniz yine. Çünkü öğrenme arzunuz çok yüksek. Yani Nisan ayında gerçekten pek çok konuda, e, algınız da açık, çok da fazla öğrenmek istiyorsunuz. Ee, hani bol bol böyle kitap okuyabilirsiniz ilgi alanlarınızla ilgili yahut yeni bir şeyler öğrenebilmek için yine bir eğitime başlayabilirsiniz. Bunlar için de çok güzel bir dönemde olduğunuzu belirtmek isterim. Sezgileriniz çok güçlü olacak. Normalde hani ben bir kova burcu olarak her zaman mantık derim ama, e, bu ay eğer sezgilerinizi dinlerseniz sizin lehinize olacak, onu da belirteyim. E, yazma, yayınlama, topluluk önünde konuşma gibi projelerde çok güzel destek görüyor. Öğrenme haricinde öğretmekle ilgili bir takım, e, durumlarda söz konusu olabilir. Yani yeni bir şeyleri birilerine öğretebilirsiniz ya da mevcut bir bilgi birikiminiz vardır. İnsanlarla bunu paylaşabilirsiniz. Konuşmacı olarak bir yerlerde bulunabilirsiniz gibi. Ee, yine dokuzuncu ev çok büyük sorular sormak ve bunlara çözümler bulmakla da ilgili. Hayatınızda herhangi bir konuya, e, biraz daha böyle eğer özellikle de sıkıntı yaratan bir konuysa bu, çözüm bulmak için bol bol çaba harcayabilirsiniz. Nisan iki bin yirmi iki eylem zamanı, tüm burçlar için bunu söylüyorum zaten. Retrolar yok, gölge dönemler yok. Yani artık her şey çok net ve, e, bütün hırsınızı yapmak istediğiniz şeyi aktarabilirseniz gerçekten çok güzel sonuçlar elde edeceğinizi söyleyebilirim. E, şimdi özellikle de bu dönem üç Mart'tan yirmi yedi Nisan'a kadar sürecek. Değerlendirmeniz gereken ekstra iyi bir dönem, e, bu olduğu için hani aktivasyon alacağı, alacaksanız bu tarihlere denk getirmeye çalışın. Şimdi otuz Nisan'da on derece Boğa burcuna bir güneş tutulması var bizi bekleyen. E, on altı Mayıs'ta da yirmi beş derece Akrep Burcu'nda bir ay tutulması bekliyor bizleri. Şimdi Boğa Akrep tutulma döngüsü zaten iki bin yirmi birin sonunda başlamıştı. Etkisi de iki bin yirmi üçün sonuna kadar devam edecek. Pek çok da etkisi var esasen ama e, bu ay bizi en çok Koç, Balık ve Kova enerjileri etkileyecek bu bağlamda. Koç enerjileri e, eylem almak, cesur kararlar vermek ya da e, hani ilhamın gelmesiyle ilgili ama aynı zamanda saldırganlık ve tartışmayı da beraberinde getirir. Bu nedenle e, atacağınız adımları çok akıllıca seçmek, seçmeniz e, gerekir. E, hani aksi bir durumla karşılaşmamak için. Balık etkileri ise daha böyle duygusal bağlantılar, manevi çalışmalar, işte sanatsal çabalar, psikoloji, bilinçaltı zihinle çalışan başka herhangi bir şeye veya hayatınızda görülen değişikliklerden etkilenme yollarınıza biraz daha böyle e, derinlemesine dalmak için çok güzel fırsatlar sunacak. Ancak balık enerjisi anca, e, aynı zamanda kafa karışıklığı demektir, hayal kırıklığı demektir. E, hani böyle zeminin altından, altınızdan kaydığını hissetmek demektir ve belirsizlik demektir. E, kısa süreli olsa da böyle bir evham yaratabilir. Çünkü her şey çok fludur. Yani balık hayaldir çünkü, yani ayağı yere falan basmaz. E, bunun enerjilerini, etkilerini de çok göreceksiniz. Şimdi balık burcundaki, ya bu arada kova e, etkilerini de söyleyeyim. E, güçlü bir sosyal bileşen, aynı zamanda benzer düşünen insanlarla e, bağlantı kurmak ve veya işte bir şekilde gruplarla entegre olmak için de e, güzel etkiler olacak. Ha, bu arada Balık burcunda Jüpiter kavuşumu Neptün, e, Mart'tan Mayıs'a kadar olan ve en güçlü, en güçlü etkisi de Nisan'da olan çok ender bir e, geçiş oluyor. E, Jüpiter ve Neptün'ün kavuşumu Balık burcundaki. Dolayısıyla e, bu gezegenlerin bu burçta en son bir araya, bir araya geldiği tarihte bin sekiz yüz elli altı. E, bu nedenle hani Nisan ayında yaşadıklarınızı da e, yazarsanız çok sevinirim bu bağlamda. Şimdi genel anlamda bakacak olursak, e, Aslan Burcu insanları için e, oldukça başarılı ve mutlu geçecek esasen Nisan ayı, hani genel anlamda. E, tabii Rahu'nun da biraz etkisiyle meslekte biraz ilerlemeler söz konusu. İş adamları için ya da iş kadınları için çok süper bir ay, onu belirteyim. E, ayın ikinci yarısında Jüpiter'in ve Güneş'in etkisiyle de dış ticaretle ilgili işleriniz varsa gerçekten bundan çok güzel faydalar sağlıyorsunuz. Öğrenci bir aslansanız sıkı çalışmanız çok olumlu sonuçlar sizlere getirecektir. Jüpiter'in e, Venüs'le etkileşimi de aşk hayatınızı biraz daha böyle güçlendirecek. E, mevcut bir ilişkiniz varsa çok çok güçleniyor, onu da belirteyim. E, yoksa da bekar bir aslansanız e, önünüze pek çok e, fırsat çıkacak bir ay yine Nisan ayı. E, mali durumunuz çok güçlü e, ama sağlık açısından bir takım zorluklar var. E, özellikle Satürn'ün varlığı e, bu bağlamda aslında sizi rahatlatacak. E, eşiniz, eşiniz varsa eşinizin sağlığında da güzel bir etki e, göreceksiniz. E, ama biraz böyle dikkat etmeniz lazım kendi sağlığınıza özellikle. Şimdi kariyer anlamında güzel etkiler var. Eee, Mars ve Venüs'ün etkileri özellikle pek çok, e, kariyer anlamında koşulu sizin için uygun hale getirecektir. Çalışma alanınızda başarılar elde ediyorsunuz. Ee, yine ay, e, ayın ilk yarısında, e, özellikle Rahu'nun, e, etkisiyle orada bulunması nedeniyle, e, iş alanınızda bulunması nedeniyle çalışan insanlar, e, özellikle ilerliyor. İşte terfi alabilirsiniz, ofiste çok fazla güç kazanabilirsiniz. E, eğer bir iş değişikliği, m, durumunuz varsa yer değiştirme potansiyeliniz yine çok yüksek. Onu da söyleyeyim Nisan ayında. Bir iş teklifi de alabilirsiniz. Ee, özellikle yurt dışı bir iş arıyorsanız güzel bir sonuç sizi böyle gelecek, size gelecek. Onu da belirteyim. Ayın ikinci yarısında da yine Jüpiter ve Güneş'in etkisi bu alanda, özellikle dış, dış ticaretle ilgili alanda, e, şansın sizden yana olmasını sağlıyor demiştim. Dolayısıyla kariyerinize de bu bağlamda yurt dışı faaliyetler fa-, e, yarar getirebilir. Ee, bunun haricinde eğer, e, yeni bir işe başladıysanız, yeni bir, e, yöne saptıysanız özellikle Nisan ayında çok güzel, e, sonuçlar alacaksınız kariyerinizde. Gerçekten hani yeni, yeni yerinizde, e, hemen kabul görüyorsunuz, e, ve rahatlıkla ortama da entegre oluyorsunuz ve yeni iş yerinizde de, e, kısa sürede yükseleceğinizi söyleyeyim sevgili aslanlar. Şimdi finans ayı bu ayın zaten en güzel haberlerinden biri finans. Çünkü finans alanınız çok çok kuvvetli. Para kazanıyorsunuz bol bol. Ee, pek çok aslan hisse senedi, işte borsa vesaire buralarda oyun şeyleriniz varsa, e, yatırımlarınız varsa buradan çok güzel paralar gelecek. Onu da belirteyim. Pek çok aslana. Ayın ikinci yarısında yine Jüpiter'in ve Güneş'in ve tabii ki Merkür'ün de etkisiyle yine finans alanınız destekleniyor. E, işletmeniz varsa korkunç kar elde ediyorsunuz. E, bu karın bir kısmı da yine yabancı kaynaklardan geliyor. Yani yabancılarla iş yapıyor olabilirsiniz. Evet. Bir de döviz yatırımınız vesaire varsa buradan da kazanıyor olabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi aile ve ilişkilere bakacak olursak zaten güzel etkiler var demiştim. Ee, özellikle ayın ikinci yarısında Güneş ve Merkür'ün etkisiyle evlilik, e, hayatlı hayat olan aslanlar için çok mutlu zamanlar var. Ee, yani aranızdaki ilişkideki güven korkunç artıyor ya da bir probleminiz varsa özellikle ayın ikinci yarısında bunu çözmüş oluyorsunuz. Mahkemede bir davanız varsa, e, şöyle bir noktaya gelinebilir. Özellikle bir boşanma davasıysa bu, e, eşinizle tekrar denemek üzere <laughs> birleşebilirsiniz sevgili aslanlar. Onu da belirteyim. E, şimdi sağlık açısından Aslında genel anlamda güzel. Yani Satürn sizi iyi etkiliyor ama dikkat etmeniz lazım. Ee, özellikle bir e, yaralanmanız e, varsa, bir ne bileyim kanla ilgili bir probleminiz varsa kendinize tekrar dikkat edin. Ee, bir de böyle çok fazla yemekle ilgili probleminiz olabilir. İşte kızarmış şeyler, yağ oranı yüksek yiyecekler sizin için çok çok iyi değil. Bu bağlamda biraz böyle problemler yaşayabilirsiniz ama bunlar ufak şeyler. Yine de Satürn sizi bu bağlamda destekleyecektir diyebilirim. Evet, güzel bir ay sizler için sevgili aslanlar. Nisan ayı burç yorumlarımız bu kadardı. Mayıs'ta yine birlikte olacağız ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.